Arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyoruz birçok sektörde. Size bugün iki tane ek gelir fırsatından bahsedeceğim. Daha doğrusu bir fırsat fakat iki, iki sefer kazancınız olacak bundan. Birincisi, herhangi bir sektörde bir ürün satışı, pazarlaması yapıyor olabilirsiniz. Ev hanımı olabilirsiniz, iş adamı olabilirsiniz, emekli olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz. Şöyle bir şey olsa da ürün satsam, şöyle bir şey olsa da müşteri bulsam, müşterim olsa iş yapsam dediğiniz konular olabilir. Ya da ev hanımısındır, işte yemek yapsam, kime satsam, para kazansam demiş olabilirsiniz. Ya da herhangi bir sektörde pazarlama yapıyorsunuzdur. Daha çok nasıl müşteri bulabilirim diye düşünmüş olabilirsiniz. Ya da bir akrabanız bir şey üretiyordur. Bu ürünü satsam ekstradan para kazanırım demiş olabilirsiniz. Size bu konularda destek vereceğiz. Çünkü uzun yıllardır yaptığımız online pazarlama çalışmalarından edindiğimiz tecrübeden dolayı bu tecrübeyi sizinle paylaşacağız, ücretsiz. Fakat bunun ücretsiz olabilmesi için ayrıca network marketing diye bir çalışmamız var. Network marketing dediğimiz biliyorsunuz doğrudan pazarlama giriyor. Bu şekilde benim çalıştığım halihazırda network marketing firması konusunda Zoom toplantıları yapılıyor. Bu Zoom, Zoom toplantılarında firmanın ürettiği ürünler, ne kadar kazanacağınız, nasıl yaparsanız ayda ne kadar kazanırsınız, bu normal yaptığınız ek iş, işe ek olarak tabii. Yani bir ek iş fırsatı sunmuş olacağız size. Yapmış olduğunuz işe göre, hatta hiç herhangi bir iş yapmasanız da zaten bu işi yapabilirsiniz ayrıca. Fakat belki de en büyük kazançlardan bir tanesi bu ek işten edeceğiniz kazancın haricinde normal yollardan yapmış olduğunuz işi daha çok geliştirmeniz açısından size ekstra e, danışmanlık hizmeti diyelim ya da müşteri olma hizmeti diyelim, böyle bir hizmet sunacağız. Eğer bu network marketing grubumuza katılır iseniz tabii. E, katılıp katılmamak için öncelikle bir grup toplantımıza, Zoom toplantımıza katılmanızda, işin ne olduğunu anlamanızda fayda var. O nedenle e, aşağıdaki irtibat numaramızdan bize ulaşıp gruplarımıza katılabilirsiniz, Zoom toplantılarımıza katılabilirsiniz. Katıldıktan sonra kararınızı verin. Sizin için çok kazançlı olacağına inanıyorum. Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler. Hayırlı günler.